Ethereum almak için geç mi kaldım diye sorduğunuzu tahmin ediyorum. Çünkü çoğu zaman çevremdeki pek çok insan bunu soruyor ve ben de kendi kendime bunu sorgulamıştım aslında. Bunun için size ufak bir hikayeyle giriş yapmak istiyorum. Ufak bir hikaye anlatmak istiyorum. Tarih 18 Ocak 2020. Bir arkadaşımın doğum günündeyiz ve tabii ki de benim olduğum ortamda konu illaki kripto paralara geliyor. Ve o zamanlar Ethereum'un fiyatı 170 dolarlarda 150 dolarlar arasında dolaşıyor. Ve ben oradaki insanlara Ethereum almalarına dair ipucu veriyorum, tavsiye veriyorum, ne derseniz deyin. Hani sizi üzmeyecek kadar, sonradan pişman olmayacağınız kadar almanızı tavsiye ederim gibi bir laf ediyorum. Ve geçtiğimiz günlerde doğum günü sahibi olan arkadaş tam olarak şu mesajı attı. Doğum gününü kutladığımızda, tabii pandemi olduğu için kutlayamadık ama mesajla kutladığımızda. Evet arkadaş artık doğum günlerini iyi hatırlamıyor. Çünkü 170 dolardan Ethereum almadı. Şu an Ethereum 1200 dolar. Peki şimdi bu hikayeyi anlattık ama şu an gerçekten fiyatı yükseldi o zamanlara göre. Şimdi ne olacak? Şimdi almalı mıyız? Almamalı mıyız diye soruyorsunuz. Ben size bu fiyatlardan Ethereum alın gibi bir şey söylemiyorum. Sadece size belli sebepler sunacağım ve bunun sonucunda sizin karar vermenizi isteyeceğim. Ya bu video sadece Ethereum almanızı gerektirecek sebepleri açıklayacağım video olacak. Şimdi ilk sebebimizle başlayalım. İlk sebebimiz aslında şu anda en çok uygulanabilir olan sebep. Layer 2'ler. Layer 2'den kastımız ne aslında? Şimdi şöyle düşünün. Bir Ethereum blok zinciri var. Ethereum zinciri var. Bunun üzerinde uygulamalar var direkt olarak. İşte DeFi protokolleri var, dApp'ler var. Siz bunun üzerinde işlem yapıyorsunuz ama bu işlemleri yaparken inanılmaz komisyonlar ödüyorsunuz, işlem ücretleri ödüyorsunuz ve oldukça yavaş bir yer aslında burası. O yüzden demişler ki bu işte birinci zincirimiz olsun bu bizim. Bunun üstüne bir tane daha zincir koyalım. Bu da Layer 2 olsun. Bu zincirde atıyorum 1000 işlem olduğu zaman biz bu işlemi, bu 1000 işlemi tek bir işlem gibi gösterip Layer 1'a yazalım. Ethereum blok zincirine yazalım demişler. Ve böylece hem daha ucuz hem daha hızlı şekilde işlem yapılmasını sağlıyor Layer 2 bizim için. Bu arada bununla ilgili Loopring diye bir borsa var, merkeziyetsiz borsa var. Onunla ilgili bir video çekmiştim. Onu da izlemek isteyenler varsa şu anki çıkacak olan karttan izleyebilirler. Şimdi Layer 2 dedik ama Layer 2'yu da tanımladık biraz. Bu arada Layer 2 hakkında ya da videoda bahsedeceğim başka konular hakkında anlamadığınız yerler varsa ya da sormak istediğiniz sorular varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Oradan cevap vermeye çalışırım ben. Aslında bu Layer 2'lardan kastım DeFi ile bütünleşmeleri aslında. Çünkü bildiğiniz gibi aslında Ethereum blok zincirinde en çok kullanılan uygulamalar DeFi'ler, DeFi protokolleri. DeFi protokolleri de 2021 yılı içerisinde farklı Layer 2'lara geçeceğini açıkladı. DYDX bir aslında türev piyasası ama aynı zamanda borç alıp borç verebiliyorsunuz. O ZK Rollup'a geçeceğini açıklamıştı geçen sene. Bu yıl içerisinde tamamlanacak muhtemelen. Curve aynı şekilde stabil kripto para merkeziyetsiz borsası ama şu an üzerinde çok farklı şeyler de yapılıyor. O da Zero Knowledge Sync'e geçeceğini açıkladı. Uniswap'te Optimistic Rollup'a geçeceğini açıkladı. Uniswap'te bir merkeziyetsiz borsa bildiğiniz gibi. Bu arada şöyle bir detay vereyim. Uzun dönemde Vitalik Buterin, Ethereum'un kurucusu olan Vitalik, ZK Rollup'ların yani Zero Knowledge kullananların gelecekte en fazla kullanılacak olan Layer 2 protokolleri olduklarını söylendi. Layer 2 uygulamaları olduğunu söyledi. O yüzden aklınızda olsun. İşin içinde ZK Rollup varsa, ZK Sync varsa orada bir oturup düşünün. Bakın bunun geleceği olabilir diyebilirsiniz. Bunlar da tabii ki de Ethereum üzerinde olacağı için bu Layer 2'ların kısa dönemde hayata geçmesi Ethereum'un değerini arttıracak bir etken olacaktır. İkinci olarak EIP 1559. Aslında bunu çok duymadınız. Biliyorum çok bahsedilmiyor bu Türk ekosisteminde ama gerçekten Ethereum'un parasal anlamda sistemini değiştirecek bir protokol bu. Açılımı da Ethereum Improvement Protocol aslında. Şimdi şu anda Ethereum'da bir işlem yapmak istediğiniz zaman, hızlı bir şekilde yapmak istediğiniz zaman normaldeki işlem ücretlerinden, gas fee'den çok daha fazla yüksek gas fee yazmanız lazım ve onu onaylamanız lazım. Yani burada sistem aslında bir açık arttırma gibi işliyor şu anda ve en yüksek açık arttırmayı veren kişi en hızlı şekilde işlemini gerçekleştiriyor. Ama EIP 1559 sayesinde artık bir sabit ücret, base fee olacak ve onun da yine bir kısmı madenci ücreti olacak. Yani insanlar artık fazla ücret ödeyip daha hızlı şekilde işlemini onaylatmak yerine herkes aynı ücreti ödeyecek. Kim daha önce işlemi gerçekleştirdiyse onun işlemi daha önce yapılacak. Yani artık sadece zamana göre gerçekleşecek. Bu sizin verdiğiniz gaz ücretin hiçbir önemi yok. Bu arada bu verilen sabit ücret de Ethereum için oldukça önemli. Çünkü bu sabit ücret yakılacak. Yani diyelim ki siz bir Ether'lik işlem yaptınız.
İşte atıyorum 0.01'lik bir ücret ödediniz. Şu an bu sabit ücret ve madenci ücreti ne kadar olduğu belli değil. Ancak atıyorum %50'si olsun. 0.005'lik Ether yakılacak ve yok olacak. Diğer kalan da işte madencilere gidecek. Bu aslında herkesin eşit olmasını sağlıyor. Eşitliği sağlıyor ve sadece madencilerin kazanmasını önüne geçiyor. Ve şöyle bir şey de var aslında. Madenciler piyasayı oldukça fazla manipüle ediyor. Kar realizasyonu sağlamak için ellerindeki Ethereum'u ya da Bitcoin'i satıyorlar aslında. Bitcoin'de de var bu çünkü. Bunun önüne geçecek EIP 1559 insanları birbirleriyle eşit hale getirecek. Hani zenginlerin daha iyi kullanmasını sağlamayacak Ethereum'u, Ethereum zincirini. EIP 1559 sayesinde hem Ethereum'un nadirliği artacak aslında. Çünkü ne kadar işlem yaparsak, ne kadar fazla işlem yaparsak o kadar fazla aslında Ether yakılmış olacak. Ve böylece piyasadaki Ether sayısı azalacak. Yok olacak yani aslında. Hani gerçekten azalacak. Ve Ethereum'a olan talep arttıkça da bu azalmadan dolayı fiyatta bir artış görebileceğiz. O yüzden EIP 1559 2021 yılı içerisinde gerçekleşmesi planlanan protokollerden biri ve oldukça önemli. Şu an biraz madenciler tarafında, bir iki madenci tarafında karşı çıkma var ama bence bu implemente edilecektir. Madencilerin çünkü haksız bir kazanç kazandığını herkes görüyor burada. Onun önüne geçilmesi lazım. İnsanların mağdur olmaması lazım. Üçüncü, yine 2021 yılı içerisinde gerçekleşecek olan Ethereum 2.0'ın Phase 1'ı, birinci aşaması. Bildiğiniz gibi Phase 0'ı 2020 Aralık'ta tamamlamıştık. Beacon Chain'i Ethereum'un 2.0 ilk kontratıydı. O deposit kontrattı. Onunla Ethereum'unuzu stake edebiliyordunuz ve işte ilk başta %20'ye kadar faiz alabiliyordunuz. Şu an %10 oldu o faiz. Ne kadar fazla Ethereum gelirse o kontrata o kadar düşüyor faiz oranı. Çünkü bölünüyor dağıtılacak ödül miktarı. O yüzden ne kadar fazla Ether konursa deposit kontratta o kadar düşmüş oluyor. Burada aslında yapılacak şey Phase 1'da Shard Chain ismiyle tanımlanan Ethereum'un ana olan bir zincirini 64 farklı zincire ayırmak ve bunlar da Shard Chain demek aslında. Bu 64 farklı chain hem birbiriyle aslında iletişim halinde olacak hem de üzerinde farklı işlemler gerçekleştiriyor olacak. Ve bu sayede ölçeklenebilirlik sağlanmış olacak. Ve Ethereum'da işte şu an saniyede 15 işlem gibi bir komik rakam varken o zaman neredeyse Mastercard'la Visa'yla yarışacak seviyeye gelecek işlem, saniyedeki işlem süresine göre.
Ve bu da 2021 yılı içerisinde planlanan bir gelişme. Ama burada şöyle bir şey var. Eğer Phase 1'ı tamamlamış olsak bile bunun bir aşaması daha var. Hatta normalde 6 aşama ama buçukları saymazsak eğer, çünkü işte 0.5, 1.5, 2.5 gibi şeyler de var. Aşamalar da var. Phase 2'nin aslında Phase 1'den sonra ne zaman yapılacağı tam belli değil. Çünkü Vitalik de bunu belirtti aslında. Hani biz çok fazla değiştiriyoruz yapacağımız şeyleri. Çünkü yeni şeyler görüyoruz, yeni şeyler öğreniyoruz ve sürekli gelişen bir ekosistem bu. O yüzden hani şu an net bir tarih vermiyorlar aslında Phase 2 için. Şunu da söyleyeyim. Vitalik yine Ethereum 2 hakkında bahsettiği bir makalede ya ölçekleneceğiz ya da öleceğiz gibi bir tabir kullanıyor. Yani bu aslında Ethereum 2.0 için ya da Ethereum için bir ölüm kalım savaşı diyebiliriz. O yüzden ekip, Ethereum ekibi, Ethereum komünitesi Ethereum 2.0'ı geliştirmek için elinden gelen her şeyi yapmak zorunda. Dördüncü, tabii ki de DeFi. Yani DeFi Ethereum'un Product Market Fit'inin en çok uygulandığı yer aslında. Hatta keşfedildiği yer bile diyebiliriz. Çünkü ondan önce Ethereum üzerinde sadece ICO'lar yapılıyordu ve ICO'lar net bir kullanım alanı değildi diyebiliriz. Aslında o da kitlesel fonlama için oldukça önemliydi. Ama şu an gerçek bir ürün market uyumu var DeFi'lar sayesinde. 2021 yılı içerisinde aslında DeFi'larla ilgili pek çok haberle karşılaştık ama iki tane çok büyük haber var burada olan. Birincisi, artık Amerikan bankaları stabil kripto paraları kullanabilecek. Bu ne demek oluyor? Stabil kripto paralar aslında nerede? İlk olarak onu öğrenelim, onu düşünelim. Ethereum'un üzerinde. Ethereum'un üzerinde şu an milyarlarca dolarlık stabil kripto para var. Ki bunları bankalar kullanmaya başladığı zaman bu miktar daha da artacaktır. Ve bankalar işte yaptıkları transferlerde, yatırımlarda, belki uluslararası transferlerde Swift yerine belki de stabil kripto parayı kullanacaklar artık. Bu oldukça önemli bir haber. Ya bunun onayı geçti. Bankalar da kullanmaya başlayacaktır yakın zamanda. İkinci olarak yine bu aslında haber değil, bir içerik. Financial Times'da yazılan bir içerik ve OCC tarafından. Yani bu Amerika'da paranın kontrolünü sağlayan, para kontrolü kurumu gibi bir şey bu. Yani parayla ilgilenen bir kurum. Bizim Merkez Bankası'nın daha regülasyon tarafı gibi düşünebiliriz. Regülatör tarafı gibi düşünebiliriz. Onun başkanı Self-Driving Banks diye bir makale yayınlıyor. Yani bu ne demek? İşte otonom bankalar. Burada da direkt DeFi'den bahsediyor. Burada DeFi'den bahsederken şu cümle geçiyor. Bence bu çok güzel. Biz bankada ne kadar çok az insan olursa o kadar iyi olduğunu düşünüyoruz. Ve bu yüzden regülasyonları ortaya çıkarıyoruz. Aslında regülasyonlar bankalar için değil, insanlar için diyor. Ya bu ne demek aslında? Bu o kadar çok şey anlatıyor ki bu cümle, bu metin. DeFi sadece kodlu olan bir şey, koda güvendiğiniz bir şey ve koda bakarak nasıl anlayabileceğiniz bir şey. Dolayısıyla burada DeFi'nin bankaların yerini alması belki zor ama DeFi'nin da gelecekte kullanım alanını arttıracağını söyleyebiliriz. Hatta ben şöyle çılgın bir tahmin yapmak istiyorum. DeFi 2021 yılı içerisinde 100 milyar dolarlık kitli varlığa sahip ulaşacağını düşünüyorum, olacağını düşünüyorum. Bir de ilk başta da dediğim gibi DeFi'lerin Layer 2'ler üzerinde adaptasyonu onların hem daha ucuz hem daha hızlı şekilde kullanılabilir olmasını sağlayacağı için adaptasyonu da hızlandıracaktır. Beşincisi, burada başlığa bakan Bitcoin maksimalistleri bana kızacak biliyorum ama burada aslında Ethereum Bitcoin'i market cap olarak geçecek değil ki belki geçebilir, bilemeyiz. <laughs> Flippening'e inananlarımız vardır belki. Burada aslında 2021 yılı içerisinde Ethereum'un Bitcoin'den daha fazla getiri kazanacağını, daha fazla ROI vereceğini düşünüyorum. Ve bunu da aslında belli sebeplere dayandırıyorum. Ethereum'un bize sunduğu hikaye 2021 yılı için Bitcoin'den oldukça daha güçlü. Bitcoin'de sadece kurumsal yatırımcı hikayesi var şu anda. Lightning Network ya da farklı Layer 2 uygulamalarının şu an çok adı geçmiyor. Zaten Bitcoin komünitesi de aslında Ethereum komünitesine göre daha kabuğuna çekilmiş ve çok da bir şey yapmayan insanlardan oluşuyor aslında. O yüzden burada Ethereum'un komünitesi de oldukça güçlü. Üçüncü sebebim de aslında Ethereum'un Bitcoin'den daha iyi performe edeceğini düşündüğüm 2021 yılı için bir sebep daha. Bildiğiniz gibi marketler ya da fiyatlar bir döngü içerisinde ilerler ve bu 2018-2019 yılında Bitcoin'in yükselmesiyle devam etmişti aslında. Bitcoin Ethereum'dan daha iyi performe etmişti. Daha yüksek şekilde getiri sağlamıştı. 2020 yılında bu biraz dengelendi gibi. Dengelendi ama Ethereum'un yükselişi daha başlamadı. 2017 yılında Ethereum Bitcoin'e daha iyi bir performans göstermişti. Bu yılda 2017 vari bir boğa yaşadığımızı, bir yükseliş yaşadığımızı düşünürsek Ethereum'un yine Bitcoin'i geçebileceğini düşünebiliriz. O yüzden yani Bitcoin'e yatıracağınıza paranızı Ethereum'a yatırıp daha yüksek getiriden faydalanabilirsiniz. Yani tabii bu şey demek değil. Bitcoin almayın, Ethereum alın demek değil. Bu sadece bir fikir. Ethereum almanızı sağlayacak 5 adet nedeni size sıraladım. Şimdi bunları özetleyelim isterseniz. Birincisi Layer 2'lar, ikincisi EIP 1559 ki gerçekten bu inanılmaz önemli bir protokol. Bu geçerse Ethereum'un nadirliği de artacak ve değeri kesinlikle daha çok artacaktır. Üçüncüsü Ethereum 2.0'ın ilk aşaması olan Shard Chain'in başlangıcı. Dördüncüsü DeFi'nin adaptasyonunun artması. Beşincisi de Ethereum'un Bitcoin'den 2021 yılı içerisinde, dikkatinizi çekerim, 2021 yılı içerisinde daha iyi performans göstereceği. Bunların hepsini düşünerek bir karar verin, oturun, düşünün. Bu 5 tane güzel nedenimiz var ortada. Güzel hikayelerimiz var, güzel komünitelerimiz var. Bunları düşünerek Ethereum'u almakta geç mi kaldınız yoksa kalmadınız mı? Kendi kararınızı kendiniz verin. Bana soracak olursanız, eğer uzun dönemde düşünüyorsanız Ethereum'u, yani kısa dönemli zaten düşünüyorsanız ona diyebileceğim bir şey yok, ona bir yorum yapamam. Ama uzun dönem için düşünüyorsanız bence daha çok yolumuz var. Kripto para ve blockchain konusunda güncel gelişmeleri takip etmeyi, merkeziyetsiz finans ve NFT protokollerinde ellerinizi kirleterek yeni şeyler öğrenmeyi ve blok zinciri akıl virüsünü beyninize işlemeyi istiyorsanız benim diğer videolarımı takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Ayrıca günlük gelişmelerden de haberdar olmak için beni Twitter'dan da takip edebilirsiniz. Oradan daha iyi iletişimde kalabiliriz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.